Van sokaklarındaki yolculuğumuz başlıyor. Başlıyor. Geçen hafta 3 tane general görevden alındı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Abla biz düşünmeye her zaman da böyle adamlar tutmaya düşünüyoruz yani. Millete şey etmesin. Abla bir şey.
Hayırdır?
Bir soru sorabilir miyim? Geçen hafta 3 tane general görevden alındı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben bir şey bilmiyorum.
Gündemi takip etmiyor musunuz?
Hiç kimseyi takip etmiyorum.
Peki siz teyzeciğim?
Bilmem. Konuşsun. Onun dişi yoktur konuşsun.
Dişi yok, konuşamıyor.
Ha, konuşamıyor.
Peki tamam, sağ olun, teşekkür ederim. Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Bu gelenler sana kime söyleyeceksin? Süleyman Demirel'e, Mahsut Yılmaz'a söyleyeceksin. Tansu Çiller zamanı Mehmet Ağar'a söyleyeceksin. Bunu ona soram dedi bunlar alsın almasın tutmasın tutmasın o biliyor bu ne yapmıştı yani Türkiye hakkında ne yapmıştı.
3 tane general görevden alındı. Ne düşünüyorsunuz?
Yakalasın.
Olumlu mu buluyorsunuz efendim?
Vallahi generaller hakikaten yani hangi konuda görevden alındılar bunlar?
Hükümet tarafından görevden alındılar.
Vallahi ne düşünebilirim ki? Yapıyorlar generaller zaten bizim generaller.
Geçen hafta bilindiği gibi 3 tane general görevden alındı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz efendim?
Ne konu bakımından?
Geçen hafta 3 tane general görevden alındı. Hükümet tarafından bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu konuda ne düşünüyorum? Ha iyi tamam. Şimdi bunlar çok geç alınmış kararlar. Anladın? Yani bunlar 10 yıl önce alınması gereken insanlardı. Bunlar Türkiye'yi soyup soğana çevirdiler. İslam Türkiye'de yaygınlaştığı müddetçe bu generallerin hepsi de içeri alınması gerekiyor. Öyle değil mi? Ha.
Aile içi şiddet konusunda ne düşünüyorsunuz?
Valla ben yeni geldim Yüksekova. Yüksekova'da gelmiş.
Peki teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Karı doyurmaz ki. Karı doyurulur mu? Zaten doyurur. İstediği zaman doyarsın. Ama karı doyurmak çok ayıp şey.
Aile için tabii bir şeydir. Eğer böyle uygulasa iyidir.
Eşinizi dövdünüz mü hiç?
Nasıl?
Eşinize hiç şiddet uyguladınız mı?
Evet.
Peki neden?
Neden? Çünkü ben şimdi aile için şimdi buralarda zorluk çekiyor. Bir köyde kalıyoruz. 60-70 kilometre uzaktan. Bizim yani biz nahiyede bizim ne İmkanımız var. Ne o?
Peki zorluklarınız eşinize şiddet uyguladığınızda çözülüyor mu?
Tabii çözülüyor. Tabii bayan her zaman bayan tabii çiçek biz bayanın bir şey demiyordu. Ben, tabii dönerse çözüyor, mecburuz biz.
Tabii çözülüyor diyorsunuz. Eşinizi dövdüğünüzde sorunlarınız çözülüyor.
Evet. Bayanlarımız
Peki ekonomik sıkıntınız var atıyorum. Eşinizi dövdüğünüzde size para mı geliyor?
yok, para gelmiyor. Yani biz çiftçiyiz. Bunlar çiftçi durumda durum iyiydi. Yani bayanlarımız saygınımız sonsuzdu. Yani bayanlarımız
Ama az önce dövüyorum dediniz. Şimdi saygımız sonsuz diyorsunuz.
ben yani işte doymak yoktur. Hayır.
Yanlışlıkla söyledim.
Evet, doymak yoktur. Biz doymuyoruz bayanlar.
Terbiye anne babadan geçer. Duyuyor musun? Terbiye anne babadan geçer. Evladını dövmeyen dizini döyer. Öyle değil mi? Çocuk serbest bırakılmaz.
Peki çocuğu dövmek ileride onun psikolojisinde derin yaralar açabiliyor. Sizce bu iyi bir şey mi?
Çok yok, az. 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 Şimdi
Yani şiddeti onaylıyorsunuz. Döverek çocuğumu terbiye ederim diyorsunuz.
hayır hayır, dövmek yok. Çocuğa
Ama çocuğunu dövmeyen dizini döver dediniz.
dini ders vermek, aile terbiyesi vermek çocuğa. Verdikten sonra niye çocuk dağlara çıksın? Niye terbiyesizlik yapsın? Niye hırsızlık yapsın? Öyle değil mi?
Evet.
Allah'a emanet olun.
Peki teşekkür ederiz.